Merhaba kankilerim, derse hoş geldiniz. Bu derste MEB'in Nisan ayında çıkardığı örnek sorular var. 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıf. Ben 10. sınıf seçtim. 10. sınıfın sorularını birlikte görelim, birlikte çözelim istedim. Hadi bakalım, başlayalım. Hazırız ve başlıyoruz arkadaşlar. Sayma ve olasılık bölümündeyiz. Birinci sorudayız. Yukarıdaki bozuk para sayma makinesi üst bölüme konulan paraları değerlerine göre ayırıyor, kutucuklara aktarıyor ve toplam ne kadar olduğunu hesaplıyor. Makine 1 liralık, 50 kuruşluk, 25 kuruşluk, 10 kuruşluk ve 5 kuruşluk madeni paraları sayabiliyor. Emin Bey de bir miktar madeni parayı makinenin üst bölümüne koyuyor, makineyi çalıştırıyor ve makine sayma işlemini bitirdiğinde ekranda 20 lira yazıyor. Demek ki Emin Bey 20 liralık madeni para atıyor ve alt kısma baktığı zaman sadece 1 liralık ve 50 kuruşluk bölümlerde para olduğunu görüyor. Bunun anlamı da şu: Emin Bey'in attığı paraların toplam miktarı 20 lira ve 1 liralık ve 50 kuruşluklardan oluşuyor bu 20 lira. Daha farklı bir şey yok. Madeni para yok. Yani 1 lira ve 50 kuruşluklar üzerinden yola gideceğiz, çözüme gideceğiz. Şimdi arkadaşlar buna göre diyor olası durumların kaç tanesinde 50 kuruşluk madeni paraların sayısı 1 liralık madeni paraların sayısından daha fazla olur diye soruyor bize. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle 20 liranın içerisinde mesela bir tane 50 kuruşluk olsun. Bir 50 kuruşu çıkarırsanız 19,5 lira kalır. Bunu da 1 lirayla hesap edemeyiz. O zaman diyoruz ki 50 kuruşluklar en az 2. Yani çift sayı olacak. 2, 4, 6, 8 adet şeklinde olacak ki buçuklu çıkmasın, 1 lirayla hesaplayabilelim. Makine bunu 1 lira olarak hesaplayabilsin. Şimdi bu durumda 50 kuruşlukları 2, 4, 6, 8 olarak adetlerini yazalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye gidecek böyle. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. 12 tane 50 kuruşluk ne yapar? Miktar olarak 6 lira yapar. 6 lirayı 20 liradan çıkarırsak bakın 20 eksi 6 bize 14 lira kalır. Demek ki 14 lira kaldığına göre 14 tane 1 liramız var. 14 tane 1 liramız var. Ve 12 tane 50 kuruşluk var. Bakın 50 kuruşlukların adet sayısı 12, 1 liralıkların adet sayısı 14. 50 kuruşlukların adet sayısı 1 liralıklardan daha küçük. 14'e bakalım. 14 tane 50 kuruşluk 7 lira yapar. Şimdi 20'den 7'yi çıkarırsınız da bu sefer 13 lira kalır. 13 tane ne geldi? 13 tane 1 lira geldi. O zaman bakın 14 tane 50 kuruşluk var, 13 tane 1 lira var. Adet sayısı ne yaptı? 50 kuruşlukların adet sayısı 1 liralıkların adet sayısından daha fazla oldu. O zaman 14 bizim için sınır noktası. 14 tane olur. 16 tane olursa yine 50 kuruşların adet sayısı 1 liralıklardan fazla olur. Buradan sonra hep fazla olacak. 50 kuruşlukların adet sayısı 1 liralıklardan fazla olacak. 18, 20, 22, 24 tane olursa yine 26, 28, 30, yanlış eksik yazarsam söyleyin arkadaşlar. 30, 32, 34, 36 ve 38'de duruyorum. Neden 40 demiyorum? Çünkü 40 tane 50 kuruşluk 20 lira yapar ve sadece 50 kuruşluklar olur o zaman 1 liralıklar olmaz. O yüzden 38'de duruyorum. 38'de de 19 tane 50 kuruşluk olur. 2 tane de 1 liralık olur. Değil mi? Pardon, bir tane de 1 liralık olur. O 38'e bir tane şey gelir. 1 lira gelir, toplamları 20 lira olur. O zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar. Olası durum tam tamına sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane durumda 50 kuruşlukların adet sayısı 1 liralıkların adet sayısından fazla geldi. 13 tane durumumuz var bunu sağlayan. Ve soruya noktayı koyduk arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Evet, 2020 Nisan ayı örnek sorularına devam ediyoruz. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bize şunu söylüyor. Bülent bir tane cep telefonu alıyor ve bunun için pin kodu oluşturacak. Pin kodu için şunlar verilmiş. Aşağıda verilen harf ve rakamlarla her biri birbirinden farklı. Bakın buraya dikkat edin. Her biri birbirinden farklı 4 haneli cep telefonu için pin kodu oluşturacağız. Harflerimiz A, B, C, D, rakamlarımız 1, 2, 3, 4 ve Bülent en az bir, en çok 3 harf içeren kaç farklı pin kodu oluşturabilir diye soruyor. En az bir harf dediğine göre bir harf 3 rakam olabilir. 2 harf 2 rakam olabilir ve 3 harf 1 rakam olabilir arkadaşlar. Çünkü en çok 3 harf kullanmasını istiyor. Yani 3 tane farklı durumumuz var. Peki 4 haneli pin kodu için 4 sıralama, yan yana 4 sıralama söz konusu. Her durumda yan yana 4 sıralama söz konusu. 4 faktöriyel kesinlikle sıralamamız olacak. Peki arkadaşlar şimdi harf ve rakamları seçelim. Şimdi bir harfli olacak ilk başta. 4'ün birlisi, yani 4 harften bir tane seçim yapacağız. Geriye 3 tane rakam kalacak. Çünkü 4 haneli olacak. 4 tane rakamdan 3 tane rakam seçeceğim. 4'ün üçlüsü. Sıralamam 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel diyeceğim. Artı. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda bir taneydi ya, en az bir tane harf seçiyorduk. Şimdi iki tane harf seçebiliriz kankim. 4'ün ikilisi ve iki tane rakam seçeceğim. 4'ün ikilisi. Yine sıralamam 4 faktöriyel olmalı. Buna dikkat. Daha sonra son olarak 3 harf ve bir rakamdan oluşacaktı durumum. 3 harf seçtim 4 harf arasından ve 4 tane rakamdan bir tane seçim yaptım. Yine bu sıralama 4 faktöriyel şeklinde oluşacak. Şimdi arkadaşlar bunları açıp çarptığımız zaman burası 384 gelecek. Burası 864 gelecek. Burası da 384 yapacak. Şimdi bunları toplarsak 1632 tane farklı pin kodu oluşturabiliriz diyeceğiz.
Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet kankim, dördüncü soruyla devam edelim. Şimdi bir lokantada müşteriler çorba, ana yemek ve salata çeşitlerinden seçim yapabilmektedir. Birlikte lokantaya gittik seninle kankim. Sen bir çorba bir ana yemek istedin. 10 farklı şekilde seçim yapabiliyorsun. Ben bir çorba bir salata alayım dedim. Rejimdeyim, ne de olsa kilo alıyorum. 14 farklı seçim yapabiliyorum. Müşteriler bir ana yemek ve bir salatayı 35 farklı şekilde seçebiliyormuş bu lokantada. Bundan da faydalanırız dedik. Bu lokantada kaç farklı ana yemek vardır diye soruluyor bize. Şimdi kankim sen bir çorba bir ana yemeği seçeceksin. Kaç çorba arasından A tane çorbamız olsun. Tamam. A tane çorba var. B tane ana yemek var. C tane de salata olsun. Şimdi bir çorba bir ana yemek sen seçeceksin kankim. A taneden A seçenek, yani A tane var, başka yok. A tane. B taneden B tane seçim yapabilirsin. B. Ve bu seçimlerin sonucu 10'muş arkadaşlar. Bakın buradan bir denklem çıkıyor. Daha sonra ben seçiyorum. Bir çorba bir salata seçeceğim. Çorba A tane, A tane seçim yapabilirim. Salata C tane, C'den bir tanesini seçeceğim. 14 tane seçim yapabilirim. Ve bir ana yemek bir salatayı da 35 farklı şekilde seçebiliyoruz. Ana yemeğimiz B tane, B tane seçeneğim var. Salatamızda C tane, C tane seçeneğim var. Bunları çarptım 35. Çarpım sonuçları bu. Şimdi arkadaşlar burada farkındaysanız temel kavramlarda çözdüğümüz denklem soruları karşımıza geldi. Şimdi A ile B'yi çarpmış 10 olmuş. B ile C'yi, A ile C'yi çarpmış 14 olmuş. B ile C'yi çarpmış 35 olmuş. Şunlarda ortak olan arkadaşlar bakın şurada C ortak. Ve biri 14, biri 35. Biri 7'nin 2 katı, biri 7'nin 5 katı. O zaman C'ye direkt ne diyorum? 7 diyorum. C 7 olursa B ne gelir? 5 gelir. A ne olur o zaman? A'mız da 2 gelir arkadaşlar. Demek ki bu lokantada çorba 2 tane, 5 tane ana yemek ve 7 tane de salata bulunmaktadır diyorum. Bize de ana yemek kaç tanedir diye sorulmuştu. 5 tane ana yemek varmış deyip soruyu bitiriyoruz arkadaşlar. 5. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 5. örnek sorudayız. Ezgi yukarıda verilen küp biçimindeki oyuncak kutusunun yüzlerini mavi, yeşil, sarı, mor renklerle bir kez, kırmızı rengi iki kez kullanarak rastgele her bir yüzü tek bir renge boyayacaktır diyor. Buna göre Ezgi'nin kırmızı renk ile boyayacağı yüzlerin bir ayrıtının ortak olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Şimdi Ezgi bir yüzü mavi, bir yüzü yeşil, bir yüzü sarı, bir yüzü de mora rastgele boyuyor. İki yüzü de kırmızıya boyuyor. He, diyeceğim ki ben. Bu, gelin arkadaşlar küpün altı yüzü var. Her birine bir rakam verelim. Karışıklık olmasın diye. Öne bakana 1 diyorum. Sağa bakana 2 diyorum. Sola bakana 3 diyorum. Alta 4, üstte 5, arkaya bakana da 6 diyelim. Şimdi ben rastgele seçtim. Hangi yüzü? Ön yüzü seçtim. Bu benim tercihim. Ezgi de benim gibi düşünüp seçmiş olabilir. Şimdi ben diyorum ki bunun 4 tane ayrıtı var. Ayrıt dediğiniz şey kenar arkadaşlar. Hop 1, 2, 3 ve 4 tane ayrıt. Ve bu ayrıtların hangi kenarlarla ortak olduğunu tespit ediyorum önce. Çünkü ayrıtların ortak olma olasılığını soruyor bana. Şu yüze bakın. İkinci yüz bir kenarı ortak. Bakın.
Üçüncü yüzün bir kenarı ortak. Bakın solda. Alt tabandaki dördüncü yüzün bir kenarı ortak. Ve üstteki beşinci yüzün bir kenarı bu boyadığımız yüzle ortak. Bakın şimdi biz ne yaptık? 6 yüzden bir tanesini boyadık. Kaldı 5 tane yüz. 5 tane yüzün de arasında 4 tanesi nedir? Boyadığımızda ortak kenara sahip. Ortak kenara sahip. Ortak kenarı var. Kaç yüz arasından var? 4 tane yüz. 5 tane yüz arasından 4 tane yüz. O zaman ne diyorum olasılığa? 4 bölü 5. Çünkü bu ortak kenar olan 4 taneden birini seçtiğim anda bir tane ortak kenara ait yüzü seçmiş oluyorum. Ama kaç tane yüz arasından? 5 tane yüz arasından. O zaman cevabım 4 bölü 5 gelecektir kanki. Evet, 6. örneğe geçtik arkadaşlar. Gerçekten güzel sorular hazırlamışlar. Yani şu ana kadar çözdüğümüz sorular gayet güncel. Bu da yine güncel bir soru. 6. örnekte bize diyor ki Kaan görselde verilen oyuncağın halkalarını ölçülerine uygun bir şekilde çubuklara dizmiştir. Sonra dizdiği bu halkaları çubuklardan çıkaracaktır. Buna göre çıkardığı halkayı tekrar herhangi bir çubuğa takmamak şartıyla 8 halkayı tek tek kaç farklı şekilde çıkarabilir? Arkadaşlar halkaların renklerinin bir önemi yok. Sonuçta bunlar halka. Yani burada özdeşlik var. Burada ne var o zaman? Tekrarlı permütasyon var. Kaç tane halkam var? 8 tane. O zaman 8 faktöriyel diyeceğim. Tekrar eden birinci çubukta bir tane var. İkinci çubukta 3 tane var. Üçüncü çubukta da 4 tane halkam var tekrar eden. Bunu da açarsak 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyelde durdum. Aşağıda 4 faktöriyelim var çünkü. 1 faktöriyel 1, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel açmama gerek yok. Yukarıdaki aşağıdaki birbirini sadeleştirecek. Çünkü bunu da hesaplarsak arkadaşlar cevabımız ne geliyor? Cevabımız 280 yapıyor. Güzel soru sormuşlar. Hoş soru yani. Evet, bir sonraki örnekle devam edelim. Evet kankilerim, 7. örnekle devam ediyoruz. 7. örnekte bize şöyle bir şekil vermiş ve demiş ki düzgün altıgenin iki noktası K doğrusu üzerinde. Bir kenarı D doğrusu üzerinde, bir kenarında da iki tane nokta var. Köşeleri şekildeki 9 noktanın herhangi üçü olan ve en az bir köşesi düzgün altıgen üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar 3 tane nokta lazım bir üçgen için, okey? Ve en az bir köşesi bizim altıgenin üzerinde olmamızı istiyor. Yani en az bir köşe altıgen üzerinde olacak. Okey. Zaten arkadaşlar şekle baktığınız zaman bu şekilden en az bir köşesi mutlaka ve mutlaka altıgen üzerinde olan üçgenler çizilebilir. Onun dışında üçgen çizemezsiniz. Yok.
Hani bulabiliyor musunuz? Bir bakın şöyle bir. Ben bulamadım. Siz de bakın. Siz de bulamayacaksınız tabii ki. <laughs> Evet. Peki üzerinde bir köşeyi alalım öncelikle. Bakın şu köşeyi alalım. Bu köşeyi bununla ve bununla birleştirirseniz bakın buradan en az bir köşesi altıgenin üzerinde olan köşe olan üçgen çıktı. Peki şu köşeyi alalım ve bunu şunlarla birleştirelim. Bakın bu sefer de ne oldu? 3 köşede altıgen üzerinde oldu. Peki iki köşesi altıgen üzerinde olana bakalım. Mesela şu. Şurayı alabilirsiniz. Bir de burayı alabilirsiniz. Bakın iki köşesi altıgen üzerinde olan üçgenler çizdik. Bak bir köşe, iki köşe, üç köşe. Üçü de mevcut. Peki hiç altıgen üzerinde hiç köşesi olmayan bir üçgen çizebiliyor muyuz? Hayır, çizemiyoruz. O zaman bu durumda şu geliyor gündeme. Biz n tane noktadan üçgen çizerken ne yapıyorduk? N tane noktanın üçlü kombinasyonu yapıyorduk. Burada kaç tane noktamız var? Toplamda 9 nokta var. O zaman tüm durumu hesaplıyoruz. Tüm durumda 9'un üçlüsü arkadaşlar, 9 noktadan 3 tane seçim yapacağız ve üçgen oluşmayacak durumları sistemden atacağız. Yani şu doğrusal olan K doğrusu üzerindeki 4 noktadan 3 tane seçersek bir üçgen gelmez. Yine aynı şekilde D doğrusunda 3 noktadan bir üçgen gelmez. Ve bir noktası K altıgen üzerinde olmayan 3 tane noktamız var arkadaşlar. O noktalarda şunlar bir nokta, bir nokta ve burada bir nokta var. 3 tane noktadan da en az bir köşesi düzgün altıgen üzerinde olmayan üçgen çizilemez. Bunları da hesaplarsak arkadaşlar 9'un üçlüsü 84 yapıyor. 4'ün üçlüsü 4 yapar. 3'ün üçlüsü 1. 3'ün üçlüsü 1. Cevabımız gelir 78 olur. Cevabımız Bursa. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir şirkette çalışanlardan 5 kişilik bir ekip oluşturulacak. Şirket sahibi yöneticiye 6 kadın ve 6 erkekten oluşan çalışan listesini veriyor. Ekibi oluştur kankim diyor. O da okey diyor. Ekipte 2 kadın ve 3 erkek yer almasını istiyor. Listede ismi olan Esma Hanım ekipte yer alacak. Ancak listede ismi olan Yusuf Bey'i ekipte istemiyorlar. Peki bu durumda arkadaşlar kadınlardan biri kesinlikle Esma Hanım olacak. 2 kadın seçecektik. 2 kadının biri Esma Hanım. Esma'yı seçtik. Artı bir kadın daha ekleyeceğiz üstüne. Bakın 5 kadından Esma Hanım, 6 kadından Esma Hanım'ı aldık. Geriye 5 kadın kaldı. 5 kadından bir kadın seçmemiz gerekiyor. Buraya dikkat. 5'in birlisi. Okey?
Şimdi kankim 6 erkekten de Yusuf Bey'i listeden çıkarıyoruz. Listede istemiyoruz. 6 erkekti. Yusuf'u çıkardık. 5 erkek kaldı. 5 erkekten de ne seçeceğiz? 5 erkekten de 3 erkek seçeceğiz. Tamam? 3 erkek. Bu durumda 5'in üçlüsü yapmamız gerekir. Bu da 5'in birlisi 5, 5'in üçlüsü de 10. Çarptığımızda 50 farklı değişik seçim yapabiliriz diyoruz. Bu kadar. Evet, örnek 9'la devam ediyoruz arkadaşlar. 9. örnekteyiz arkadaşlar. 9. örnekte de bize diyor ki bir mağaza rakamlar kullanarak ürün kontrol kodları üretmekte. Spor mağazası kasiyeri Simge ödemesi yapılmak istenen ürünün ürün kodunun bazı rakamlarının okunmadığını görüyor. Simge bu ürün koduyla ilgili aşağıdakileri hatırlıyor. Silinen rakamlar barkoddaki diğer rakamlardan farklıdır diyor kankim. Bak ilk buradan başlayalım. Silinen rakamlar barkoddaki rakamlardan farklı. Rakamlar arasında 3, 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 8 var, 9 var. O zaman bana ne kalır? 0 var. Değil mi? Elimde kalacak kullanabileceğimiz rakamlar. 0 olur, 3, 2 olmaz, 3 olmaz, 4 olur. 5 olmaz, 6 olur. 7, 8, 9 bunlar da yok. Ha, bir de 1 var değil mi? 1'i unuttuk. Evet. Bu 4 rakamdan biri olunacak bu silinen rakamlar. Ve silinen rakamlar da birbirinden farklı. Sen 3 tane rakamı yan yana yazacaksın. Ve 3 rakamı 4 tane rakam seçecek. Seçiminden yapacaksın. 4 taneden birini buraya yazabilirsin. 3 taneden biri, 2 taneden de birini buraya yazabilirsin. Başka bir şey yapamazsın. Bu durumda bunları da çarparsak arkadaşlar 24 tane farklı durum gerçekleşebilir. Evet. Evet kankim 10. örnekle devam edelim. Burada bir daire vermiş bize. Bunu dilimlere ayırmış. 18 eş parçaya ayırdığını söylüyor. Ve içinde 8 tanesini boyamış, 10 tanesini boyamamış. Onları bir hemen yazalım. 8 tane boyalı var. Evet. 8 tane boyalımız var. 10 tanesi de nedir? Boyasız. 10 tane de boyasız daire dilimimiz var. Şimdi buradan sonra bunu görüyoruz. Bize diyor ki bu dairede boyalı olmayan daire dilimlerinden bazılarını rastgele seçerek boyanmış ve boyalı dilimlerin sayısının tüm dilimlerin sayısına oranı 2/3'e çıkmış. He, 2/3. Arkadaşlar tüm daire dilimimiz ne bizim? 18. Ama burada 2/3. O zaman bunun paydasını 18 yapabilmek için hem payı hem de paydayı 6 ile çarpıyorum. 12 taneye 18 oluyor. Yani 18'de 12'si artık boyalı. 8'di. Bakın 12'ye çıktı boyalılar.
Yani 4 tanesini daha boyuyor. Daha sonra da diyor ki buna göre içinde 4'ün katı yazılı olan daire dilimlerinin tamamının boyanmış olma olasılığı nedir diyor. Yani bu işlem gerçekleştikten sonra 4'ün katı olanların hepsi boyanmış olsun istiyor. Şimdi buna bakalım. 4, 4'ün tam katı. 8, 4'ün tam katı. 12, 4'ün tam katı. 16, 4'ün tam katı. Bu sayıların arasında 4 tane 4'ün tam katı var. Ve bunlardan 3 tanesi evet boyanmış. Fakat bir tanesi beyaz, boyanmamış. O zaman ben de diyorum ki bu 10 tane boyasızın 4 tanesini daha boyayıp 12 boyalıya yükseltmiş. Doğru mu? 12 boyalı yapmış. Peki bunlardan da 10 taneden 4 tanesini boyarsa, bu 4 tanenin içinde biri de 12 olursa, yani 12'yi de boyarsa, şöyle boyayalım. O zaman bizim 4'ün katı olan yazılı olan, yani 4'ün katı olan sayıların olduğu daire dilimlerinin tamamı boyanmış olacak. Bize bunu soruyor. Şimdi ben 10 tane boyasızdan 4 tane daha boyayacağım. Boyasız. 4'ünü boyayacağım. 4 tanesini ne yapacağım? Boyayacağım. Ve bu 4 tanesini boyadığımda boyayalım. Ve bu 4 taneyi boyadığımda içinde 12 olması lazım. 12 olsun ki 4'ün katı olanların hepsi boyanmış olsun. O zaman 4 bölü 10 diyeceğim. 12'nin gelme olasılığına 2 bölü 5. 12'yi de boyadığım zaman 4'ün katı yazılı olan daire dilimlerin tamamı boyanmış olacak. Evet, bu durumda da olasılığım 2 bölü 5 olacak. Güzel sorular hazırlamışlar. Soruları çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki derste devamını çözüp bitireceğim soruların. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam edin. Sorular güncelleştirilip güncelleştirip tekrar bize sunulacak. Biz de her seferinde bunları çözüp kendimizi geliştireceğiz inşallah. Görüşürüz arkadaşlar.